Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Ee, şimdi çok önemli bir video. iki bin yirminin en kazançlı yatırımı. Biliyorsunuz bizim kanalımız, bizim tarikatımız, e, güzel bir ailemiz var, kocaman, çok organik. E, özellikle bu videoyu sonuna kadar destekleyip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü son iki yıldan beri yaptığımız herhalde en önemli video. Aslında yaptığımız çok önemli bir işin videosu. Hatırlayacaksınız. Ee, Gülen Gözler diye bir kampanya başlatmıştık. Bir destek. Yılbaşına tam girerken e, hepimizin evlatları var, Allah bağışlasın. E, diğer evlatlarımızı da sevindirmek için e, hep beraber güzel bir şey yapalım dedik. Sosyal medyayı doğru kullanalım dedik. Sosyal medyada, YouTube'da bizim bir gücümüz var. Bu gücü insanlardan e, katıl butonu açıp para toplamak yerine insanlara faydamız olsun istedik. Bir ara biliyorsunuz katıl butonunu açıp bunu bağış yapalım dedik ama e, bu sefer YouTube'da da çok ciddi anlamda bir kesinti oluyor orada. E, ve dolayısıyla yaptığınız bağışın zaten yüzde kırkı e, başka yerlere gidiyor. Dolayısıyla dedik ki biz de ne yapalım ne yapalım? Kendi sitemizde bir şey yapalım. Sağ olsun bu dönemde e, çok ciddi anlamda hem e, bizi izleyen dostlarımızdan bize destek geldi, hem kardeşlerimizden destek geldi. Ve Ertaç kardeşim çok güzel bir video hazırladı. E, son şu bir, bir aylık bir serüvenin dört dakikalık bir videosu var ki e, hakikaten bir izleyin. Ondan sonra videoya devam edelim. E, hakikaten aile olarak çok güzel bir işe imza attık. Ben hem sizlere çok teşekkür ediyorum hem de bu işte birebir bulunanlara. Ama öncelikle şu videoyu seyredelim mi? Şimdi yılbaşı geliyor. Herkes bir heyecan. Her ne kadar içimiz biraz buruk olsa da, bu pandemiden dolayı çok keyfimiz olmasa da, işte büyüklerimizden ayrı geçirdiğimiz bir dönem de olsa. Şimdi her yılbaşı genelde böyle insanlar çoluğuna çocuğuna hediye alır falan filan. E bende de iki tane evlat var. Allah bağışlasın. Ee, insan tabii şunu yapıyor, düşünüyor. Siz çoluğunuz çocuğunuz için bir şey alırken öbür tarafta e, yılbaşına belki nerede yatacağı belli olmayan, fakirlikle boğuşan, yoksullukla boğuşan, e, çaresizlik içinde olan bir sürü evlatlarımız da var. Yani kendi evlatlarınızın üzerine bu kadar titrerken başka evlatlar daha sıkıntılı girebiliyor. Benim de şöyle bir şey aklıma geldi. Eminim ki sizler de bunu destekleyeceksinizdir. E, elimizden geldiğince böyle insanlara destek olalım. Onlara omuz atalım istedim. O yüzden e, sitede, kendi sitemde Gülen Gözler diye bir e, bölüm açtım. Şimdi göstereceğim.
Bu hafta sonundan itibaren ve önümüzdeki hafta yılbaşına kadar özellikle ihtiyacı olan evlatlarımız, çocuklarımız, özellikle köy öğretmenleri, e, bu işe ön ayak olursanız bize açıklama kısmına, yani şöyle gösterelim. E, siteye girdiğiniz zaman b four the news nokta com'a Gülen Gözler diye bir bölüm açılıyor size. E, bilgi için tıklayın diyoruz. Burada, e, girdiğiniz zaman arkadaşlar bu sayfaya sizi atıyor.
Burak abi, gönderdiğin bu Ve em, mont için teşekkür ederim.
İşte arkadaşlar bunları yapmışız. Allah'a şükürler olsun. Ertaç kardeşim de çok güzel bunları bir potpuri yapmış. Bir aya yakın oldu. Ee, hakikaten çok uğraştık. Güzel bir kampanya başlattık. Bir ailecek bir YouTube kanalında hakikaten bu kadar organik bir kitle muhtemelen Türkiye'de pek yok. Bunu daha önce e, Uçim için de bir destek yapmıştık. Orada da sağ olun. Hepiniz benim yanımda durmuştunuz. Burada da e, küçük kardeşlerimiz için, ihtiyacı olan dostlarımız için bir kampanya yapalım demiştik. İlk başta bizi yolumuzdan döndürmeye çok çalışan oldu. Bizi şikayet etmeye çalışan oldu. Bizim üstümüze, yani benim üstüme, işte bu adam sahtekar, bağış topluyor gibi kelimeler söyleyenler oldu. Çünkü bu memlekette iyi bir şey yapmaya çalıştığınız zaman e, size saldıran çok oluyor. Ama memleketi soyup soyduğunuz zaman hiç kimse bir şey demiyor. Ama siz iki tane çocuğa iki mont bir erzak göndermek için çabaladığınız zaman bin bir dereden su getiriyorlar. Yazılar yazdılar, onu yaptılar. Kendi içimizde bile bizi satanlar oldu. Korkup avukatların ağzından yazılar yazdılar gruplara, grupları terk ettiler. Ama Allah'a şükür ki hem omuz omuzaya mesaj atan çok güzel yüze yakın kardeşim vardı. Hatta bunların çoğu da bağış yapamadı. Çünkü kontenjan doldu. Çoğu bekliyor. Ama hiçbiri geri vites yapmadı. Hiçbiri gruplardan ayrılmadı. Bir kişi falan ayrıldı, iki kişi ayrıldı. Bir kişi de bizim aramızdan ayrıldı. yüz kişi de üç kişi fire verdik. Niye ayrılıyorlar? İşte avukatlara yazı yazdırıyor. Bizim bu işlerle bir ilgimiz yok. Bir de yazı, avukata yazı yazdırıyorlar. İnsanların halini görün. Şimdi biz şu bir ayın sonunda şu evladımızın, bu arada bu kardeşimizden de izin alıp bunu yayınlıyoruz. Diğerlerinin hepsi biliyorsunuz emojili. İşte biz şu yüzü görmek için, şu gülen bir yüzü hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz insanları güldürebilmek için paradan çok şey ortaya koyduk. Yani işte biliyorsunuz Türkiye'de her şeyi suistimal ediyorlar. Devletimiz de bununla ilgili bir kanun çıkardı, bağış yapmakla ilgili. Bize dedik ki kardeşim biz bağış toplamıyoruz. Kimse bize para göndermiyor. Biz kurumlarla anlaşıyoruz. Gittik işte Defacto ile anlaştık. Gittik Mesken Gıda ile anlaştık. Ve herkes parasını bu kurumlara, devletine K D V'sini ödeyerek verdi. Ve öğretmenlerimizi, çok saygıdeğer öğretmenlerimizin ihtiyaçları ve bilgileri doğrultusunda ihtiyacı olan okullara yardımlar yaptık.
Çok moralimizin bozulduğu oldu. İşte diyorum ya, bizi satanlar oldu. Dengemiz bozuldu. İşte sizi şikayet edecekler dediler. Ama öyle güzel bir grup var ki hem o doksan dokuz yüz kişilik bizim bir güzel bir büyük bir grubumuz var, ailemiz. Hem de onun içinde kendi aramızda dört beş kişilik bir grup oluşturdum. Çünkü bu işi yapabilmek, yani buradaki olay para vermek değil. Buradaki olay gerçekten ihtiyacı olanı bulmak. Gerçekten ihtiyacı olanı bulduktan sonra da bir bağış şeklinde değil de bir yardım şeklinde bunu işte kurumları organize ederek faturalar bilmem, bu çok zor bir iş. Ama burada hakikaten e, Ertaç kardeşim, Aras kardeşim, e, Hüseyin kardeşim, Recep kardeşim, Emre kardeşim Bursa'dan, Arzu ablamız, hepsi çok büyük destek verdi. İşlerini güçlerini bıraktılar, uğraştılar, didindiler. Moralimiz bozuldu, satanlar oldu, ne oluyor acaba dedik. Kimse geri vites yapmadı. Hatta şöyle söyleyeyim, hani şunu da açık açık. Bir ara bizi satanlar olduğu zaman ben şunu yaptım. Direktman gruba mesaj attım sesli. Dedim ki yani bu, bu işi ben yapıyorum. Bu işi ben yapıyorum. Bu işin sorumlusu benim diye bir mesaj atıp hani insanları e, töhmet altında bırakmayayım. Yarın öbürsü gün bir şey olursa da devletimiz bize hesap sorarsa gider biz veririz hesabımızı dedik. Ama öyle güzel bir grupla yola çıkmışım ki bırakın beni satmayı, benim sesli mesajımın arkasından abi yo biz de yaptık, artı bir beni yaz, artı bir beni yaz diye o güzel kardeşlerim e, yazılar yazdı. doksan kişilik yüz kişilik Zoom toplantıları yaptık. Hiç kimse geri vites yapmadı. Hatta aramızda avukat kardeşlerimiz vardı. Dedi ki Burak hocam hiç sıkıntı yok. Biz her şekilde bu işin doğru bir iş olduğunu biliyoruz. Yani şunu söyleyeceğim. Ne yazık ki iş şuna gelmiş. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. <laughs> İyilik yapmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Bu kadar zorlanıyorsunuz. Yürürken sizi yolunuzdan caydırmaya çalışan insanlar oluyor. Sizi satanlar oluyor. Ya sek yani tek istediğimiz işte Allah'a şükür şunu görmekti. Veya işte bakın karlar altında insanlar. Bakın bir sürü Türkiye'nin her yerinden insanlara dokunmuşuz. Karların altındaki yerlere erzak kolisi göndermişiz. Bu insanları tanımıyoruz, etmiyoruz. Hiç tanımadığımız insanlara dokunmuşuz. Niçin yaptık bunu? Cebimizde yani biz bir de üstüne para yani, yani hem maddi hem manevi, ama maddiyattan çok manevi bir efor harcandı. Ben o yüzden hem bu işe gönül veren büyük gruptaki omuz omuzadaki bütün kardeşlerime, bağış yapmak için hazırda bekleyen hocam hadi yapalım hadi yok ama yani şu anda öğretmenlerimizden bu geldi bu ama hepsinden, yapandan da yapmayandan da Allah razı olsun.
Sistem içerisindeki kendimde bana çok büyük destek olan, belki o kardeşlerim olmasa bu işin yürümeyeceği kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani e, hepsinin çok önemli, benden çok daha büyük emekleri var. Dediğim gibi yani Ertaç'ın, Aras'ın, Recep'in, Emre'nin, Arzu'nun çok büyük bir özverisi var. Necmi kardeşimi söylemeden yapamayacağım. Aramızda hakikaten Defacto ile ilgili e, şey yaparken yardımı, Necmi benim hem çok yakın, çok sevdiğim bir kardeşim, hem öğrencim. Çok büyük yardım yapmak istedi. Ben dedim ki bu kadar iyidir. Sağ olsun gönlünden koptu. Aslan gibi taşın altına elini koydu. Ama bizim için elli lira, yüz lira, iki yüz lira yardım yapmak için o gruba gelen insan da aynı. Büyük bağış yapan insan da aynı. Sonuçta amaç şuydu. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanlara dokunup onları bir nebze güldürebilmek. Allah'a şükür bunu da başardık. Ee, hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, biz YouTube'da bir kanal olarak hiçbir zaman bir YouTuber olmadığımızı söyledik. Bizim hiç parayla pulla işimiz olmadı. Biz hiç insanları abone olarak görüp katıl butonu açıp insanların cebinden elli lira yüz lira almaya çalışmadık. İnsanlara destek olmaya çalıştık. Kendi profesyonel platformlarımız olmasına rağmen YouTube'u yalnız bırakmayacağız dedik. İki senedir yalnız bırakmadık. Ve Allah'a şükür de güzel şeylere imza attık. Ve bugün de görüyorum ki bu kampanyada gerçekten çok güzel dostlarım, çok güzel kardeşlerimle bu işi sonlandırdık. Ha, bu son değil. Çünkü burada sistem artık kuruldu. Artık neyin nasıl yapıldığını biliyoruz. Bundan sonra her özel zamanda veya zor zamanlarda, Allah göstermesin, bizim kanalımız olarak biz elimizden geleni her zaman yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyorum ki bizim ailemiz doksan bin kişilik bir aile ama beş yüz bin kişilik kolpa ailelerin üstünden geçer. Bizde öyle bir doksan bin kişi var ki e, finansal okul yazarlık anlamında, kalite anlamında, insanlık anlamında YouTube'da tarih yazar. Bak, tarih yazar. Hangi YouTube kanalında hadi bir arkadaşlar yardım yapacağız, destek olalım deyip de bir sürü insanı omuz omuza görürsün. Bak, bir sürü insan yardım yapamadı, dışarıda kaldı. Demek ki bizim çok güzel dostlarımız, çok güzel kardeşlerimiz var. Demek ki bizim abonelerimiz yok. Demek ki biz abonelerden elli yüz lira toplamıyoruz. Bizim işimiz finansal piyasalar. Ha, yarın öbür gün geliriz yetmiş yaşına. <laughs> Deriz ki arkadaşlar ben trade'i bıraktım. Ben katıl butonu açayım da bana para yollayın. <laughs> Eyvallah. Yani Allah kimseyi düşürmesin. Olabilir. Ama şaka bir yana e, Öncelikle buradaki kardeşlerimden Allah hepsinden razı olsun. Benim yüzümü kara çıkarmadılar. Eğer bu kampanya olup bittiyse o kardeşlerim sayesinde. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kanalı iki yıldır destekliyorsunuz. Yeri geliyor bazen manyaklaşıyorum falan. Beni çok iyi tanıdığınız için niye kızdığımı, dellendiğimi çok iyi biliyorsunuz. Buradaki tek amacın insanları korumak, insanların faydası için bir şeyler yapmak olduğunu çok iyi biliyorsunuz. O yüzden de e, sizler olduğunuz sürece de biz büyüyoruz. E, dedim ya, bu manevi bir ilişki. Bu işte bir maddiyat yok. Karşılıklı bir sevgi işi. O yüzden de e, hepinizden Allah razı olsun. E, bu kardeşlerimize de yüzünü birazcık güldürdüysek ne mutlu bize. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı haftalar olsun.